Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Hybrid Solution Ceramic Wash Wax. Seramik cilalı şampuanımızı aracımıza uyguladık ve hep birlikte nasıl bir sonuç aldığımıza yakından bakalım. Önce geniş açılı olarak aracımızı gözlemliyoruz. Sonuç gayet başarılı. Bu şampuanı kullandığınızda aracınızda adeta bir seramik etkisi oluyor. Yağmur yağdığı zaman dışarıda suyun akıp gittiğini görüyorsunuz ve aracınız geç kirleniyor gerçekten. Herkese tavsiye ediyorum. İngiliz malı bu ürün. Kaliteli. Fiyat olarak emsallerine göre bir tık da pahalı da olsa aslında baktığınız zaman daha az malzemeyle daha çok iş yapıyorsunuz. Yine aynı fiyata geldiğini düşünüyorum açıkçası. Ürünümüzün sonuçlarını sizinle paylaşmak istedik. Sonuç bu şekilde. Sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Ekstra merak ettiğiniz, istediğiniz yorum şeyler varsa da, videolarımız varsa da onları da çekeriz. Herkese iyi günler diliyoruz.